Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamburger ekmeği yapacağız. Bunun için kasemize bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru mayamızı karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için beş dakika bekletiyoruz. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yumurta ekliyoruz. Yaklaşık beş altı su bardağı un ilave ediyoruz. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Markadan markaya değişkenlik gösterebiliyor. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Üzerini streçleyip bir örtü seriyoruz. Yaklaşık bir saat mayalanması için bekletiyoruz. Evet, mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bu ölçüden on tane hamburger ekmeği çıkıyor. Hepsini bu şekilde bezeler halinde yapıyoruz. Yaklaşık kırk dakika tepsi mayasından sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz ve susam serpiyoruz. yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımızda yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Üzerleri kızarınca pişmiş oluyor zaten. Çok güzel yumuşacık hamburger ekmekleri oluştu. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.